Merhaba sevgili çocuklar. Geçtiğimiz hafta anlatım bozukluğu ünitesini işledikten sonra set 3'teki testlerimizi ve sorularımızı birlikte çözmüştük. Bugün de kalan iki tane testimizi yanıtlayalım. Soruları 19 ve 20'yi çözelim. Şimdi lütfen herkes istek set 3'ü yanına alsın. Çözmüş olanlar testlerini kontrol etsinler. Hem çözüş yolları doğru mu, doğru bir mantıkla mı gittik, aynı şey mi yaptık buna bakalım. Yapamayanlar beni dinlesinler. Aynı anda neden yanlış yaptıklarını veya nasıl çözdüğüme baksınlar. Yapmamış olanlar da test üzerinden ve soru üzerinden benimle birlikte takip, kontrol edip çözebilirler. Birinci soruyla başlayalım. Mehtaplı gecede hafif hafif yağan yağmur bizi etkilemiyordu. Şimdi mehtaplı gece demek ayın gökyüzünde olduğu güzel bir akşam demektir. Mehtaplı gecede yağmur yağmaz. Bu bir mantık hatasıdır. 1. Bursa. İkinci sorudayım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Yaralıları hastaneye götürdüler ve onlara. Yaralıları götürdüler, onlara yardımcı oldular. Burada anlatım bozukluğu yok. Her yaz Çeşme'ye giderim çünkü orayı çok severim. Çeşme'ye giderim, orayı severim. Buraya da nesne eklenmiş, anlatım bozukluğu yok. Türk kadına seçme ve seçilme hakkı 5 Aralık 1934 yılında verilmiştir. Bunu görür görmez sizin de dikkatinizi çekmiştir. 5 Aralık 1934 yıl değil tarihtir. O yüzden 2 Ceyhan. Üçüncü soru. Öfkeden gözü dönmüş çocukları rastgele vurmaya başlamıştı. Şimdi burada bir noktalama eksikliğinden kaynaklanan anlam belirsizliği var. Öfkeden gözü dönmüş çocuklara vurmaya başlamıştı mı? Yoksa öfkeden gözü dönmüş çocuklar mı? Tamlama mı? Burada bir anlam belirsizliği var. Bunun benzerini arıyorum. Kadın polise başından geçenleri uzun uzun anlattı. Cevabı hemen gördük. Burada kadın mı polise başından geçenleri anlattı? Yoksa kadın polis mi? Anlam belirsizliği var. 3 Adana. Dördüncü soru. Haksız kazanç sağlayanlara ceza verip onlar hapse atılmalı. Şimdi ceza verip derken ceza verip etken çatıdır. Hapse atılmalı edilgen çatıdır. Şimdi hem ceza verip kendim hapse atılmalı başkası tarafından. Bu bozukluğumun adı neydi? Çatı uyuşmazlığıydı. Şıklara bakalım. 4 Ceyhan. Beşinci soru. Göçmenlik, eski deyişle muhacirlik, özverinin, fedakarlığın ve felaketin bir arada yaşandığı acı dolu zor günleri hatırlatır bize. Bu cümledeki numaralı sözcüklerden hangisi gereksiz kullanılmıştır? Şıklara baktığımız zaman arkadaşlar özveri ve fedakarlık eş anlamlı iki sözcüktür. Dolayısıyla bunların bir arada kullanılması anlatım bozukluğudur. İkisinden birini çıkartacağım. Yalnız birinin altını çizdiği için 2 numaralı sözcüğü çıkartmam uygun. 6. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Ne beni aradı ne de onu. Burada bir bozukluk yok. Ha sana söylemişim ha duvara.
Burada da yok. Hem sen hem Onur gelebilir. Bunu daha önce yapmıştık. Hem sen hem Onur siz eder. Siz gelebilir diyemem. Burada özne yüklem uyumsuzluğundan kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Hem sen hem Onur gelebilirsiniz olacaktı. Özne çoğul olduğu için yüklem de çoğul olacak. Yılan gibi ovada kıvrıla kıvrıla akan nehrin bulanık suları yer yer parlıyordu. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun giderilmesi için yapılması gereken hangisidir? Burada yılan gibi ova yanlış bir tamlama oluyor. Yine sözcüğün yanlış yerde kullanıldığını görüyorum. Ne demem lazım benim? Burada kıvrıla kıvrıla dediğine göre yılan gibi kıvrılmaktan bahsediyordur. O zaman ben bu sözcüğü alacağım, taşıyacağım. Sözcüğün yanlış yerde kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Alalım bu kelimeyi. Buraya taşıyalım. 7 ne oldu? Bursa. 8. soru. Daha sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde gereksiz kullanılmıştır? Onu bir saat daha bekleyecekmişiz derken bir saat daha ekstra beklemek anlamında kullanılmış. Bu doğru bir kullanım. Kardeşim benden 3 yaş daha küçük. Daha burada gereksiz kullanılmış. Benden 3 yaş küçük demesi yeterliydi. 8 Bursa. Komşumuz daha büyük bir eve taşınmış. Daha büyük ev gene ekstra büyük ev anlamında kullanılmış. Doğru bir kullanım. 2000 lira daha verirsen yine ekstra anlamında kullanılmış. Bu da doğru bir kullanım. O yüzden 8 Bursa oldu. 9. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcük cümleden çıkarıldığında anlamda daralma olmaz? Demek ki burada gereksiz sözcük kullanımı var. Aynı anlamdaki sözcük olan seçeneği çıkartırsam birini alabilirim. İlerlemiş yaş, bu doğru bir kullanım. Yaşım ilerledi, yaşlanmak anlamında kullanılabilir. Doğru. Onun yaptıklarını, şimdi onun kelimesini buradan çıkartamayız arkadaşlar. Senin yaptıklarını mı, onun yaptıklarını mı? Zamir eksikliğinden kaynaklanan anlam belirsizliği olur. Bunu da çıkartırsam daralır. İstanbul'da yaşamayı istemişimdir hep. Bir şeyi istemekle hep istemek aynı şey değildir. Bu da gereksiz değil. Okul malzemeleri annesiyle birlikte alır. Şimdi hem annesiyle demişim. Zaten ile ve birlikte sözcüklerinin bir arada kullanılması anlatım bozukluğudur. O yüzden 9 Denizli. 10. soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yoktur? Kullandığı ilaçlar ölümüne hatta hastalanmasına sebep olabilirdi. Şimdi ölmek daha kötü bir şeydir. Ölümüne hatta hastalanmasına dersem mantık hatası var. Hastalanmasına hatta ölümüne demem gerekiyordu. Sıralama yanlışından kaynaklanan mantık hatası.
Bu eseri yazarken en büyük amacım karanlık noktaları aydınlatma içindi. Hem amacım demiş hem de içindi demiş. Burada da gereksiz sözcük kullanımı var. Bu kadın çok becerikli. Hangi taşı kaldırsan altından çıkıyor. Burada hangi taşı kaldırsan altından çıkıyor olumsuz anlamda kullanılır. Kadın becerikli dersem burada deyimi yanlış anlamda kullanmış oluyorum. Burada da bir anlatım bozukluğu var. 10 Denizli. Burada herhangi bir anlatım bozukluğu yok. 11. Sen sanki bu evi sevmemiş gibisin. Şimdi sanki burada benzetme edatı, gibisin de benzetme edatı. İki tane benzetme edatı gereksiz sözcük kullanımı olur. 11 Ceyhan. 12. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yoktur? Çevresindeki herkesi eleştirip tenkit etmeye bayılır. Eleştirmek ve tenkit etmek eş anlamlı iki sözcüktür. Burada gereksiz sözcük kullanımı var. Aşağı yukarı 3 yıldır tanıyorum karşı komşumuzu. Burada hem aşağı yukarı hem de 2-3 demiş. İkisi de yaklaşıklık anlamı kattığı için gereksiz sözcük kullanımı var. Merdivenlerde dinlerken az kalsın düşe yazdım. Az kalsın ve düşe yazmak. Yazmak zaten yaklaşma fiilidir. Gereksiz sözcük kullanılmış. Bana olan sevginden hiçbir zaman şüphelenmedim. Burada herhangi bir anlatım bozukluğu yok. 12 Denizli. Anlatım bozukluğu ile ilgili son testimiz sorular 20'ye de bakalım birlikte. Hayatını ritmini değiştir, biraz renk kat. Şimdi burada ritmini değiştir, ritmini renk kat diyemem. Ne demem lazım? Ritmini değiştir, hayatına renk kat demem lazım. Burada yer tamlayıcısı dolaylı tümleç eksikliği var. 1 Adana. İkinci soru. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisi yanlış anlamda kullanılmıştır? Senin sayende çok para kazandım. Şimdi para kazanmak iyi bir şeydir. Senin sayende diyebilirim. Doğru kullanılmış. Biraz çekingen olduğundan arkadaşı yok. İnsanın çekingen olması da burada doğru bir kullanım. Gençlerin başarısını küçümsemek. Evet, bir insanı küçümsemek, başarıyı küçümsemek de doğru bir kullanım. Askerler bu bölgede sabaha denli denmez, sabaha dek denir. Burada yanlış anlamda sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu var ki Denizli. Üçüncü soru. Sevinçten başını taşlara vuruyordu. Şimdi başını taşlara vurmak dövünmek anlamında kullanılan bir deyimdir. Sevinçten olmaz. Burada deyim yanlışlığı var. Bu bozukluğun özdeşini arıyorum. Ona yardım ediyor, elinden geleni ardına koymuyordu. Bunu üstüne basa basa konuyu anlatırken de size söylemiştim. Şimdi birine yardım etmek iyi ve olumlu bir şeydir ama elinden geleni ardına koymamak kötülük yapmak demektir. Ona yardım ediyor, elinden geleni yapıyordu denir. Ama birine kötülük yapma söz konusuysa o zaman elinden geleni ardına koymamak kullanılır. 3. Adana. Dördüncü soru.
Her ulusun ve milletin önceliği bağımsızlıktır cümlesindeki anlatım bozukluğunun nedenini sormuş. Siz artık biliyorsunuz bu kolay bir soru olmuş. Ulus ve millet eş anlamlı sözcükler olduğu için burada gereksiz sözcük kullanımı var. 4 Ceyhan. 5. soru. Atamasının yapılabilmesi için öğretim belgesine ihtiyacı varmış. Buna öğretim belgesi denmez çocuklar, öğrenim belgesi denir. Yanlış anlamda sözcük kullanılmış. 5 Denizli. 6. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim yanlışı vardır? İhtiyacı olan herkese kol kanat gererdi. Kol kanat germek birine yardımcı olmak, koruyup kollamak demektir. Doğru kullanılmış. Ona ayak bağı olarak işlerini kolaylaştırdı. Şimdi ayak bağı olmak birini oyalamak demektir. O oyaladığın birinin işlerini kolaylaştırmazsın. Cevap B seçeneği. Çok cesurdur. Diğer şıklara da bakalım. Gözünü çöpten sakınmaz. Evet, bu işte çok cesur, hiçbir şeyden korkmaz anlamında kullanılmış. Doğru. Çocuğunun iyi olduğunu duyunca yüreğine su serpildi. Yüreğine su serpilmek rahatlamak demektir. Çocuğunun iyi, sağlıklı, mutlu olduğunu duyunca rahatlamak anlamında yüreğine su serpilmek yine doğru kullanılmış. 7. soru. İyi bir yazar olmak istiyorsan önce bol bol okumalısın. Sen o kadar az okuyorsun ki bir paragraf değil kompozisyon bile yazamazsın. Şimdi burada bir mantık hatası var. Değil paragraf kompozisyon bile yazamazsın denmez. Bırak kompozisyonu paragraf bile yazamazsın denir. Burada sıralama yanlışlığından kaynaklanan bir mantık hatası var. Soru kökü benden bunun özdeşini istemiş. Ev telefonlarının etken olduğu yıllarda herkesin telefonu vardı. Etken değil, etkin olacak. Burada yanlış anlamda sözcük kullanılmış. Bütün gece uyumamasına karşılık kendini dinç hissediyordu. Karşılık değil, karşın olacak. Burada da yanlış anlamda sözcük kullanılmış. Bu hastalık tedavisi ölüme hatta kalıcı hasara neden olabilir. İşte burada aynı bozukluk var. Ölüme hatta hasara denmez. Hasara hatta ölüme denir. En kötü olan en son söylenir. 7 Ceyhan oldu. D'ye de bakalım. Her yolda kalan insana yardım etmeliyiz değil, yolda kalan her insana yardım etmeliyiz olacak. Burada da sözcüğün yanlış yerde kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Soru köklerine dikkat edin bakın. 7. soruda hangisinde anlatım bozukluğu vardır diye sormuyor. A, B, C, D'de 4 seçenekte de anlatım bozukluğu var. Ama nedenini yukarıda verilen örnekle aynı istemişiz. O yüzden hepsini değerlendirdik. Cevap Ceyhan. 8. soru. Televizyonun görünüşü net olmadığından maçı keyifle izleyemedik. Şimdi burada televizyonun görünüşü derken televizyonun karşımdaki görünüşünden bahsetmiyor. Televizyonun bana verdiği görüntüden bahsediyor. Burada yanlış anlamda sözcük kullanımı var. Televizyonun Görüntüsü olması gerekiyordu. Yanlış anlamda sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu. Benden benzerini istemiş. Seçeneklere bakalım. Uçurumdan aşağıya yuvarlanan taşlar hepimizi korkuttu. Bırakın öykü okumayı, öykü bile yazamaz. Kına gecesi Türkiye'ye özel değil, Türkiye'ye özgü bir gelenektir olacak. Yanlış anlamda sözcük kullanımını buldum. 9. soru. Paketlenmiş yiyecekleri alırken son kullanma tarihine bakarak almalıyız. Anlatım bozukluğu nasıl düzeltilebilir? Paketlenmiş yiyecekleri alırken almalıyız. Alırken almak yine gereksiz sözcük kullanımıdır. Bu gereksiz zarf fiili cümleden çıkartırsak bozukluğu düzeltmiş oluruz. 9 Ceyhan. 10. soru. İçinde gereksiz sözcük bulunmayan cümlelere duru cümle denir. Bu tanıma göre hangisi duru bir cümledir? Bakalım. Son yıllarda en rahat ettiğim taşıt aracı. Şimdi taşıt ve araç aynı şeydir. Burada gereksiz sözcük kullanımı var. Dolayısıyla bu duru bir cümle değil. İki aile arasındaki anlaşmazlık sanırım miras yüzünden olmalı. Hem sanırım demiş tahmin hem de olmalı demiş tahmin. Burada da gereksiz sözcük kullanımı var. Sevgisiyle tüm dünyayı yüksek sesle haykırmak istiyormuş. Haykırmak, bağırmak demektir. Zaten yüksek sesle olur. Burada da gereksiz sözcük kullanımı var. Bulutlarla kaplı gökyüzü sanki onun iç dünyasını yansıtıyordu. Burada gereksiz sözcük kullanımı yok. O yüzden bu cümleye duru bir cümle diyebiliriz. 11. soruya bakalım. Anlatım bozukluğunun nedeni farklıdır. Soru bana şunu söylüyor. Bu cümlelerin dördünde de bozukluk var. Farklı olanı bulalım. 1 Eylül 2006 yılında, 1 Eylül 2006 yıl değil tarihtir. Burada yanlış anlamda sözcük kullanımı var. Gürültü kirliliği insanların ruh sağlığının bozulmasını sağlıyor. İnsanların ruh sağlığının bozulması kötü bir şeydir. Burada sağlamak değil, neden olmak fiili kullanılır. Burada da yanlış anlamda sözcük kullanıldı. Okullarda madde bağlılığı konusunda madde bağlılığı denmez, madde bağımlılığı denir. Burada da yanlış anlamda sözcük kullanımı var. Bu devirde helal süt içmiş insana rastlamak zor. Cevap Denizli. Burada yanlış anlamda sözcük kullanımımız yok. 12. soru. Konsere birçok basın mensupları gelmişti. Şimdi burada birçok kelimesi çokluk bildiren bir kelimedir. Basın mensupları derken ki lar çoğul eki burada gereksiz kullanılmış. Burada ek yanlışlığı diyebilirim. 12 Ceyhan. Evet, anlatım bozukluğu ünitesinin artık sonuna geldik çocuklar. İstek set 3'teki 6 testi de çözdüm ve anlattım ben size. Okullarımızda zaten en son bu konuyu işlemiştik. Bununla ilgili 6 testi çözdük. Bundan sonra bizim sizden istediğimiz şey bütün kendi kaynak kitaplarınızdan anlatım bozukluğu testlerinizi çözün. Zaten etüt derslerde de veya okullarınızın planlamış olduğu sistemde öğretmenlerinize sorularınızı gönderiyorsunuz, soruyorsunuz. Ben de bunları biliyorum.
Sorularınızı anlatım bozukluklarından çözüp de biriktirir ve sorarsanız eğer bu konuyu halletmiş oluruz. Sizden biz yeni konu öğrenmenizin dışında okulda anlatmış olduğumuz konuları unutmadan dönmenizi bekliyoruz. Hepinize sevgi dolu, sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.